Arkadaşlar kuzenim ısırıyor beni. Hayır, ısırma. Hadi. Isırma, hayır. La. Aha. <laughs> Lan bak kafanı basarım ha böyle. Aa! Lan cimcikleme. Aa! Lan. Isırma sakın. Hayır. Arkadaşlar görüyorsunuz ne yapıyor şu an. Hayır. Lan. Lan.
Bir süre sonra ünlü oyuncu bir yandan telefonla hararetli hararetli konuşurken bir yandan da deyim yerinde.
Arkadaşlar görüşürüz.